Merhabalar, ben Robert Lisesi 12. sınıf öğrencisi Kerem Özkan. Uzun yıllardır ilgi duyduğum ve üzerinde uğraş verdiğim hikaye anlatıcılığı hakkında sizlere bir konuşma yapmak istiyorum. Hikaye anlatıcılığı ilgim ortaokul yıllarında takip ettiğim yayınlarla başladı. Lise yıllarımda ise bir uğraşa dönüştü. Katıldığım çizgi roman, oyun hikayesi analizi kulüpleri ve yaratıcı yazarlık dersleri bu yolculukta bana ilham kaynağı oldu. Hikaye anlatıcılığı benim için yaşadığım dünyanın sınırlarına bağlı kalmadan duygularımı ve düşüncelerimi paylaşabildiğim bir yolculuk. Yazılı metinlerle, görseller, animasyonlar ve oyunlarla oluşturduğum hikayeler bana büyük bir özgürlük alanı sağlıyor. Hem yaşadıklarımızı hikayeleştirebiliyorum hem de hayal gücümü istediğim gibi ortaya koyabiliyorum. Yaşamımda karşılaştığım zorluklara, hikayelerimde çözümler üretmek, kendime ait bir yaşamı anlatabilmek bana büyük bir mutluluk veriyor. Bazen de bir problemi çözmeye çalışmadan sadece yazmak için yazıyor, çizmek için çiziyorum. Bu da benim daha iyi hissetmemi sağlıyor. Bu becerimi daha fazla geliştirmek için zaman buldukça araştırmalar yapıyorum. Bu konuda yetenekli kişileri takip ediyor ve emek vermeye çalışıyorum. Hikaye oluşturmak bana bir sanat yapıyor hissi veriyor. Sanki bir çocuk büyütüyorum. Detaylı biçimde hikayemi besliyor ve büyümesine izin veriyorum. Ben de bunu çok seviyorum. Her hikaye benim için yeni bir maceraya, öğrenme alanına ve duygusal deneyime dönüşüyor. Bazı hikayeleri de arkadaşlarımla birlikte oluşturuyoruz. Duygularımızı, deneyimlerimizi ve hayallerimizi paylaşarak ortak bir anlayış ve empati ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte gülebildiğimiz, ağlayabildiğimiz ortak bir dünya oluşturuyoruz. Bu da birbirlerimize açılmamızı ve duygularımızı paylaşmamızı sağlıyor. Sonuç olarak hikaye anlatıcılığı benim için bir tutku, bir sanat ve uzun bir yolculuk. Daha iyi bir dünya için deneyimlerime, hayallerime, düşüncelerime ortak olacak izleyiciler, okuyucular ve rehberler bulabilmek benim için büyük bir mutluluk olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.